Merhaba arkadaşlar. YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün katiller vs şerifler oynuyoruz özel serverden. O yüzden ölürsek bile bu bir başımızda duracak.
Evet arkadaşlar ve merhaba. Biz böyle kaç aydır video çekmiyoruz dedik, böyle bir video çekelim.
Tamam o zaman.
Yanımızda Yasemin ve arkadaşımız var. Belki ismini söylemek istemez. Biliyorlar mı ismini?
Ya Amelia
Hı.
işte Amelia onun o izin verir hadi. Kim benle?
Tamam. Ben.
Ama Tuana benle. Tuana benle. Sırada Tuana var. Lan.
Ben.
Ha.
Arkadaşlar Tuana, orada Tuana isim var. Onun hani dedi ki ikinci ismi Tuana'ydı diye. O yüzden.
İşte Tuana, Yasemin ikisini de diyoruz.
Hı.
Abrakadabra. Edit yapan Gülay olacak, videoyu da ben çekiyorum.
Hı.
Abrakadabra. Dieser Kuchen var also.
Vallahi.
Ecişim iyi yaptın kız.
Sus vallahi gebertirim Tuana seni.
Ecişim.
Sus.
Ecişim de ecişim.
<laughs>
Ah. Aa, sana etişine iyi oldu.
Ya nazar değdirdin Tuana.
Hı, Günay.
Ah.
Ya gıcık.
Evet.
Ya. <laughs>
Böyle zor çocuksun.
Gülay. Yapma. Bak kızla takımda olur. Ay bir dakika şarja takacağım tabletimi.
Şarj time. Amelya dolup dolaşıp aynı yere gelmesi.
Her an gelebilir, dikkat.
Puh Amelia.
Ecişim kazandık.
<laughs> Ececiğim.
Arkadaşlar Amelia aramada değil arkadaşlar. O yüzden onu sonradan gelirse şey demeyin.
Oh my god.
Delirmeyin mi dedin sen?
Demeyin dedik.
<laughs>
Delirmeyin aynen.
Geliyor. Geliyorlar. Zıpla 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 zıpla. Yaklaş yaklaş yaklaş, zıplayarak zıplayarak öldür, zıplayarak öldür. Zıpla, 30 saniye dayan Tuana. Tuana.
Mom, kız da aslında dönüyor.
<laughs> Hayır.
Aa, dayanamadım.
Ne sen git burada dur.
In the air.
Ama ya, ama ya.
Amelia.
Sen...
Ecişim kazandık.
<laughs> Lan.
Ya arkadaşlar bu çok ya benim sinirim bozuluyor.
<laughs>
İlla kardeşim bitti.
She said she's from the Iceland and I'm just
Arkadaşlar bana güzel edit yapın please.
Edit. Aha bir tane TikTok kanalımız var. Şimdi Gülay buraya göster, tamam mı? Yansıt. Böyle fotoğrafını çek, böyle yansıt o kanalı. Tamam mı?
Aa!
İşte onu açana çok teşekkür ediyoruz.
Kız çok güzel.
Biz kendimiz bulduk.
Evet.
Nasıl bulduk biz de bilmiyoruz. Bir şekilde önümüz.
Ben şey yazdım. Belki bizim kanalımız çıkar diye Purple Pink Girls yazdım. Baktım bir kız bizim işte takipte.
Ya da oğlan.
Ya da bilmiyoruz. Evet, baktım benim editlerime, Ece'nin editlerine, Yasemin'in, Tuana'nın editlerine yapıyordu. Böyle çok güzeldi. Siz de o kanalı gidip takip edin.
Arkadaşlar bana hem Tuana hem de Yasemin diyorlar. Benim gıcım bu size diyorlar. Aslında Yasemin'in demelerini istiyorum ama bana Tuana diyorlar.
Ne yapayım? Sen küçükken bize Tuana Tuana diye alıştırdın.
Ha, Amile karşı Tuana.
Aa, evet.
Ece'nin bir şey söyleyeceğim. Kız da az önce dedi ki beni sinir ediyorsun sonra diyerek sen hala Tuana diyorsun.
Hayır, hayır, zıpla. Ama ya sen niye böyle yaptın Tuana?
Leyli Biley.
Gebereceğiz.
İki round kazanmamız lazım bak.
Sen mi bunu bana diyorsun? Sen mi bana bunu diyorsun? Ha, bismillah.
Jesus. Aa,
Valla.
Kazan. Bu rondiyi kazanmamız lazım.
Ameli gitme, gebertirim seni. Salak gidiyor.
Ama kim bizim... Bir dakika,
Ameli bunu izliyorsan özür dilerim. Sana gerçekten salak demek istemedim ama yani gidiyorsun.
bir dakika.
Burundi çok heyecanlı. Tuana buraya gel.
Bir dakika.
Tuana buraya gel.
Bak bana hala Tuana diyor gıcık ya. Neredesin?
Yasemin. Yasemin gel. Aha. Bıçak al eline, odaya koş. Zıplayarak. Zıplayarak odaya koş dedim. Odaya koş.
<laughs> Salak.
Hayır. Tuana. Tuana. Tuana son umudum sensin. Tuana. Tuana git saklan. Git saklan. Git saklan. Hayır. Hayır.
Ben zannettim öbür odadan gelecek ya.
Bakın arkadaşlar, hiç ölmedim, bu sefer kaybettim Tuana yüzünden.
Ya özür dilerim ama Tuana deme.
Şimdi ben
O zaman niye sen hesabının ismini Tuana yaptın? Şu an sefer gerçekten sinirim bozuldu Tuana.
Yasemin gel.
Hadi.
Yasemin gel buraya gitmeyelim. Gelin buraya. Amelia geldi arkadaşlar. Şu an YouTube videosundayız Amelia.
Amelia gel.
Merhaba.
Amelia sen benlesin bu sefer.
Yasemin gel. Yasemin.
Havayı seç. Amelia havayı seç. Ben buraya prototipte çok kötüyüm.
Tamam. Tuana güzel olmuş. Mal gibi niye duruyorsun orada Tuana? Öldü kesin. Oh my god, Tuana'nın interneti gitti.
<laughs> Oo, işimiz kolaylaştı Amelia.
Evet.
Hadi.
Kolayca öldü.
One, two.
Yapmadı da. She's the Hello.
Ya niye internet gidiyor ki de bir ya insanların?
Benim gitmedi. Benim de. Ya ama ben oynamayacağım vallahi ya. Gitti çıktı inadına Yasemin.
Doğru
Ben inadıma şimdi Tuana Tuana diyeceğim.
oynayabilirsin.
Zaten kız yok burada. Tuana senin yüzünden kaybedeceğiz.
Kaybet.
Ana.
Zaten.
Ne diyorsun?
Ya benim internetim gitmişti. Bir dakika geliyorum geliyor. Ay sıra senin. Ay Ecrin ben kurağı.
Ay vallahi bak iyi ki havaya gittik, gördün mü? Dışarıya çık. Amelia dışarı.
Çok geç söylüyorsun Ecrin.
Bir an değil de.
Zaten öyle.
Tuana.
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 He.
Arkadaşlar videoyu sona erdirelim bence.
Bence de çünkü Yasemin çıktı.
Kaç dakika olmuş göremedim ama neyse.
Bence yüklenmiyor.
O zaman gelin gelin bir son videosu yapak.
Bence yüklenmiyor.
Sana gerek.
Aa Tuana burada, Tuana burada.
Herkes buraya gelsin. Devam oynayacağız da video çekmeyeceğiz. Amelia gelir misin? Lütfen orada durma.
Aramada mı Amelia?
Yok, götümde.
Ne diyorsun? YouTube'dayız. Gülay buraya biple.
Ha, orayı biple. Orayı biple.
Yo, bitlemeyeceğim. Yok, şaka yaptım.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Öpüyoruz. Bay bay.
Ya
Gülay sonunu kesersin.